Kimler nasıl bir kazanç sağlamış kendine. Hep birlikte izleyelim dostlarım. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı diliyorum. İlk oyunumuz Big Bass My Abi iki betle başlamış. Bakalım iki betle bu arkadaşım ne kadarlık bir kazanç. Gerçekten şu an merak ediyorum. Bakalım devamı nereye gidecek. Umarım güzel şeyler olur diye düşünüyorum. 12.500 40.000 artı uzatma geldi. Bakalım devamı. Ne attı buradan? 87.500 lira. 500 lira daha gelmiş oldu. Abi 12 spin daha var. Uzattıkça uzatacağı benziyor. Bence bu gidişat milyonluk bir gidişata benziyor dostum. Şu an bet tutarı 2500 liraysa geri dönüşü milyon olabilir dostlarım. Ben de çok merak ettim, bakalım nereye kadar gidecek. Bu oyundan bu betene kadar para kazanacak diye. Şu an 7 spin kaldı. 157.000. Abi şu an çok iyi. Bak oyun biraz daha açıldığı zaman, X'ler çoğaldığı zaman tek spinde sağlam güzel bir para vermeye başladı. Ama ne zaman? Birazdan gelir. Çarpanlar bir yükselsin. Yandaki çarpanlar dakika 100.000 300 başlayacaktır. Abi son iki spin 8.000 lira daha gelmiş oldu. 105.000 lira kasa güzel. Bakalım 11 spinde daha neler olacak onu merak ediyorum. Umarım güzel şeyler olur. Aa, ahtapot geldi. Ahtapot geldi. Ahtapot geldi. Ne yaptı lan? Daha güzel. 1 milyon 192 lira tekte verdi. Vallahi. Ben de beklemiyordum. Ahtapot bir an işleri değiştirdi. Vallahi ben de bu oyunu deneyip ahtapotu yakalamaya çalışacağım. Umarım bana da aynı ahtapot gelir de aynı güzelliği yapar diye düşünüyorum.
Bir daha ahtapot geldi. Çok iyi. Bakalım bunun neler olacak. Ne yaptı burada da? Evet, oyun gerçekten çok mükemmel açılmaya başladı. 5000 lira daha vermiş oldu. Daha güzel ver. Bakalım ahtapot. Abi daha yakaladı ahtapot. Sürekli ahtapot yakalaması güzel bir şey. Burada ne kadarlık bir geldi? 5000 lira. Güzel. 5 de buradan geldi. Abi bu gerçekten güzel yerlere gidiyor. Bir uzatma daha geldi. Peşine bir uzatmayı daha yakaladı ve 55.000 lirayla yakaladı. Bakalım bu uzatmadan sonra neler olacak. Çok merak ediyorum. Ne yaptı burada? 161. Da güzel. Da iyi abi. 1060 olacak. Saatten sonra bunun uzatıp da ödeme yapması bence zor gibiye benziyor. Şu an gayet güzel verdi. 2 milyon. Bakalım sonlara doğru. Burada da kaçtı. Yakalayacak mı? 57 bin lira daha yakaladı. Yakalamış oldu. Pin derken evet, bu arkadaşımıza gayet güzel yakaladı. Toplamda 2 milyon 200 arkadaşımız. Diğer replay'imiz olan Mammoth Mod Bolt Megaways oyunu. Aa, bakalım 4000 lira satın aldı. O spin bakalım bahis mi var mı yapacak? Tek aldı. O spin'de başlat. Bakalım nerede neyi atacak? Başlayıp satmaya birikiyor, güzel. Ne kadar X o kadar para. Yavaştan yavaştan oyun hareketlenmeye başlıyor. Böyle atmaya yerde güzel bir megabyte sesi atmaya.
7 çarpan oldu. Güzel. Daha yükselmeye başladı. Toplamda 16.512 geldi. Bakalım devamında neler olacak. Aa, burada 532.000 lira. Güzel. 100 çarptı. 542.000 lira geldi. Daha 4 spin var. Bakalım milyona doğru gidecek mi merak ediyorum. Bu arkadaşımız da 1 milyon kazanabilecek mi? Umarım kazanır diye düşünüyorum. 550 bin lira. Güzel. Son spin'e verecek mi? Vermedi. 550 bin lira kazanmış oldu. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ve diğer replay'imizi atlıyoruz. Sugar Rush oyunu 10 bin liralık satın alım. Bakalım geri dönüşü. Bu da herhalde güzel bir şey. Max videosuna eşlik ederiz. Hep boş geç. Büyük ihtimal bu da her zamanki gibi son dakika oyunu uzatacak. Oradan onu bağlayacak falan derken bakalım ne olacak. Şu an daha ekranda X'leri bile açmadı yani. Açsaydı güzel olurdu. Ekrandaki açaydı iyiydi. Oğlum. Lira. Uzatmaya bu nerede verecek? Gelmeyecek gibi. Abi beklediğim gibi olmadı. Herhalde son uzatmaya attı. Son dakikaya uzatmaya attı. Güzel. Bakalım son dakika uzatmadan sonra neler olacak? İyi. Son uzatma var. Peşine neler olacak? 4000. Güzel, 9420 lira verdi. Oyun yavaştan yavaştan alevlenmeye başladı. Şu an satın aldığı tutarı çıkarttı. Bu kâra doğru gidiyor.
Abi 20 bin lira verdi şu an. Daha fazla. Daha fazla gelir mi bak? Bir uzatmaya dostlarım. Buraya doğru gidiyorsun. Atacak. Kırmızı lan lan vereydin iyi. 473 bin lira, 500 bin lira verdi lan, hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. 500 bin lira vereceğini hiç beklemiyordum. Tebrik ederim. Diğer replay'imizi atlıyoruz. Dedenin replay'ı bakalım. Tek farmda yakalama. İyi yakalama. Ve 250x. Devamında neler olacak? At oğlum, yürü oğlum, 720 50 milyar gelecek bin. Toplamda 4000 lira dost. Replaylarımız da buraya kadardı. Sonraki replaylarda görüşmek üzere.